Herkese merhaba arkadaşlar. Çıkmış sorularla artı bir net videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu videodaki sorularımız tek çift sayılarla ilgili. Hemen hiç vakit kaybetmeden başlayalım. ALES'te çıkan soruyla başlıyorum. bir, iki, üç, dört, sekiz, dokuz, üç rakamlarının tümünü kullanarak iki basamaklı üç doğal sayı oluşturuluyor. Bu üç doğal sayının çarpımı tek olduğuna göre bu üç sayının toplamı kaçtır demiş. Bu üç doğal sayının çarpımı tekse o zaman bu üç doğal sayının da birler basamağındaki sayı tek sayı olacak. Bu sayıları şöyle yazalım. Bu birinci sayımız olsun, bu ikinci sayımız olsun, bu da üçüncü sayımız olsun. Hepsinin birler basamağının tek olduğunu biliyorum. O zaman bize verilen rakamlardan tek olanları birler basamağına yazmaya başlıyorum. Tek olarak bir var, dokuz var ve üç var. Birler basamağını oluşturduk ve arkadaşlar bizden bu sayıların toplamını istiyor. Bizden toplam istediği için sayıların ne olduğunu bize sormadığı için elimizde kalan sayıları da gelişigüzel yerleştiriyorum. Elimizde hangileri kalmıştı? iki kaldı, dört kaldı ve sekiz kaldı. Birler basamağının tek olduğunu bildiğim için bunu bu şekilde yerleştirdim ve istediğim gibi yer değiştirsem de buradaki toplam değişecek mi? Hayır. Bu basamaktakileri de istediğim gibi yer değiştirsem de toplam değişecek mi? Yine değişmeyecek. O zaman istediğim gibi oluşturdum. Tek dikkat etmem gereken şey tek olmaları oldu. Neden? Sayıların çarpımı tekse bu sayılar tek olmak zorundaydı. Sayıları oluşturduğuma göre şimdi toplama işlemimi yapıyorum. bir, dokuz daha on, üç ekledim. on üç, on üçün üçü elde var bir. iki, dört daha altı, sekiz daha on dört, elde var bir, on beş. Cevabım yüz elli üç bulunur. Gelelim K P S S'de çıkan soruya. Bu soruda da x pozitif tam sayılar kümesinin elemanı olmak üzere bu ifade tek ise bu koşulu sağlayan x değerlerinin toplamını sormuş. X değerlerinin toplamını sorduğuna göre biz bir tane değil birden fazla x değeri bulacağız, değil mi? Onu biliyoruz. Şimdi şu ifadeyi düzenleyelim. iki x artı altı bölü x'i iki x bölü x artı altı bölü x şeklinde yazabiliyoruz, değil mi? Devam edelim. X'ler sadeleşir. Burada yalnızca iki kalır. iki artı altı bölü x. Buraya bir şey yapamam. Aynen yazarım. Ve ben bunun ne olduğunu biliyorum. Tek olduğunu biliyorum. Ve buna göre x'in değerlerini bulacağız. Burada neyi inceleyeceğiz? altı sayısının bölenlerini inceleyeceğiz. altının bölenlerini incelerken de x'in pozitif tam sayılar olduğuna dikkat edeceğiz. O zaman bölenleri yazmaya başlayalım. altı sayısının pozitif tam bölenleri arasında hangi sayılar var? bir var, iki var, üç var, dört, beş yok, altı var. Şimdi düşünüyorum. X bir olsaydı altı bölü birden burası altı olurdu. iki, altı daha sekiz olurdu ve sonucum çift olurdu. Demek ki x bir değilmiş.
X iki olsaydı altı bölü ikiden sonucum üç olurdu. iki, üç daha beş, sonucum tek olurdu. ikiyi alabilirim. Benzer şekilde üçü alsaydım altı bölü üçten sonucum iki olacaktı. iki artı ikiden dört, bu da çift olacaktı. Direkt olmayacak. altıyı alıyorum. X yerine yazmadan bile alabileceğimi görebiliyorum. Neden? Çünkü gördüğünüz gibi tek sayılara böldüğümüzde çift bir sonuç elde ettik. Bizim istediğimiz sonuç olmadı. Demek ki istediğimiz sonuç çift sayılara bölünmesiyle oluşacaktı. Bunu düşünerek zaten altıyı alabiliyorum. Ama yerine de yazıp görelim. altıyı altıya böldüm bir, bir, iki daha üç. üç tek bir sayıdır. Demek ki x altıda olabiliyormuş. X'in alabileceği değerler toplamını istemişti bizden. Alabileceği değerler iki ve altıdan sekiz bulunur cevabım. Gelelim D G S'de çıkan soruya. Burada da A B C tam sayılar kümesinin elemanı olmak üzere bu ifade tek sayı ise aşağıdakilerden hangileri her zaman tek sayıya eşittir demiş. Şimdi şuraya yazıyorum bu ifadeyi. A, B eksi C. Bu ifade tekmiş. Bu ifade tekse hem buranın hem buranın tek olması gerekiyor. Çünkü en az birisi çift olsaydı sonucum çift olurdu. O zaman ikisinin de tek olduğunu biliyorum. Buradan neyi bulduk? A kesinlikle tek. A tek. B eksi C ile ilgili olarak da bunun da tek olduğunu biliyoruz. Tek olduğunu bildiğimize göre burası toplam veya fark olsun, hiç fark etmez. Birisi çift, birisi tek olacak. Çünkü ikisi çift olsaydı sonuç çift olurdu. İkisi tek olsaydı sonuç yine çift olurdu. O halde birisi çift, birisi tek olacak. Mesela bu çiftse bu tek olacak, burası tekse burası çift olacak. Verilen ifadeden çıkarımları yaptığımıza göre gelelim öncüllerimizi incelemeye. A eksi B çarpı C'yi sormuş bize. Arkadaşlar biz B ve C için ikisinden biri çift demiştik. O zaman bu ifade çift olacak. Biz A'nın tek olduğunu biliyoruz. Tek eksi çiftten sonucum tek olur. Demek ki birinci öncülüm istediğim şekilde. İkinci öncüle bakalım. B eksi A C demiş. Arkadaşlar ben A'nın tek olduğunu biliyorum. Ve teklik, teklik çiftlik yönünden çarpımda bir şey değiştirmez. Nasıl değiştirmez? Sen tek bir sayıyla çift bir sayıyı çarparsan çift olur. Tek bir sayıyı çarparsan tek olur. Burada sonucun tek veya çift olduğunu C belirleyecek. O yüzden biz A'yı burada görmezden geleceğiz. Direkt buraya B eksi C gözüyle bakabiliriz. E zaten biz burada B eksi C'yi tek bulmuştuk. O zaman ikinci öncülümüz de istediğimiz gibidir. Tek sayıya eşittir. Gelelim üçüncü öncüle. C eksi A B demiş. Yine yukarıdakine benzer şekilde A'nın tek olduğunu biliyorum. Çarpmada bir şey değiştirmeyecek teklik çiftlik Hmm. A'nın tek olduğunu biliyorum. Bu da e, az önce söylediğim gibi teklik çiftlik yönünden çarpmada etkisi olmayacaktı. B belirleyecekti. B çiftse çift, tekse tek olacak. O zaman A'yı görmezden geliyorum. Bu ifadeyi de C eksi B şeklinde düzenliyorum. Bu ifade de zaten buradaki ifadenin eksili hali. Eksili hali tekliği değiştirmez. Yine burası tek olur. O zaman bu da istediğimiz öncüldür. Burada B yerine çift, C yerine tek yazarak da düşünebilirsiniz. Çift bir sayı ver, tek bir sayı ver, sonucun tek olduğunu görürsün. Veya tek bir sayı ver, çift bir sayı ver, yine sonucun tek olduğunu görürsün. Hangileri her zaman tek sayıya eşitmiş? bir, iki, üç olacak cevabım. Evet arkadaşlar, teklik çiftlikle ilgili iki bin yirmide bu sınavlarda gelen sorularımız da bu şekildeymiş. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.